Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir Necati. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bu hesap kimin diye sorarsanız bu hesap çekilişte vereceğim arkadaşlar. yüz aboneye gelince çekilişte vereceğim. Lütfen yorumlara katılıyorum yazın. Şartlar açıklama linkinde mevcut. İlk önce ben şartımı göstereyim. İlk iki kişi çekilişe çağırıp onları da abone ettireceksiniz benim kanalıma. Size şöyle bir göstereyim hesabı. on iki karakteri var. Le, Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, Dynamike, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Daryl. Ve olmayanlarda Süper Enderler, Destansılar, Gizemliler, Efsaneviler ve kromatikler. Kromatik. Arkadaşlarda da ben varım. Yani arkaya beni eklemenize gerek yok. Şuradan No Deadpool var işte. O benim. Ee, işte kanalıma abone olun. Yani kanalıma abone olursanız işte yüz aboneye gelince şey yapacağız. Burada savaş günlüğünde hiç yenilmiş mi arkadaşımız, ona bakalım. Yani yenil daha yeni ben oynadıydım. Onda yenildim. Yani başka yenilmedik. Yani niye yenilelim? <laughs> Burada bir de kutular biriktiriyoruz. Alan kişi çok şanslı olacak. Yani şu otuzuncu rütbeye kadar biriktireceğiz. Evet arkadaşlar, şart da açıklama linkinde mevcut. Yani savaşçılarda on iki tane savaşçılar var. otuz tane kutu biriktir, yirmi tane kutu biriktirirsek yani iki tane karakteri çıkar. Süper enderler çıkacak tabi. iki tane çıkarsa on dört olur. Yani yani ben yeni hesap açtım arkadaşlar. En fazla mücadele zaferi bir. <laughs> Çok kolay. Neyse arkadaşımız, yani kanala abone olun diyorum. Çekilişte kazanmanız için yorumlara katılıyorum yazın. Ve açıklama linkindeki şartları yaparsanız daha yüksek şansınız olacak. Çekilişe beş kişiyi çağırırsanız yüzde yüzde yirmi beş şansınız olabilir yani. Hadi bakalım. Çekilişe çekilişteki çekilişteki çekilişe kim vereceğiz yani? Kim çıkar, kime çıkacak? Kanalıma abone olun yani çekiliş için. Hadi bekliyorum. iki bin kupa yani iki bin iki yüz kupa, biz bunu üç bin kupa yapıp veririz. Yani üç bin buyu da açarız. Gerisi size kalmış. Kanalıma abone olun diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay.